まもなく列車が駅に到着します。ホームの端から離れてお待ちください。
次は京都終点、終点の京都です。お出口は右側です。9番乗り場に着きます。京都駅到着前には電車が揺れることがありますので。
Bugün güne Kyoto'da uyandım. Hayallerimin şehri, Japonya'ya bir gün gidersem gitmek istediğim, eğer tek bir şansım varsa gitmeyi istediğim yegane yer. Ve şu an hala Kyoto'da olduğuma inanamıyorum bile. Burası mükemmel. Tahminlerimin de ötesinde aslında zannediyordum ki Tokyo'dan sonra böyle her şehir downgrade olarak gidecek ama çok yanılmışım. Aksine her şey, bütün şehirler çıtasını yukarı çıkararak beni karşılıyor. Nara'daydım. Aslında dün geldim. Ama bayağı bir uyudum, çok yorgundum. Nara zaten bambaşka spiritüel ve ruhani yolculuğun tam anlamıyla vücut bulduğu bir yerdi. Tapınaklarıyla olsun, puslu havasıyla olsun, geyikleriyle olsun Nara'ya günübirlik gezi yapılır diyenler halt etmiş. Nara'ya kesinlikle çok büyük bir haksızlık. Nara'ya gittiğiniz zaman kesinlikle en az bir 2-3 gün rahatlıkla harcayabilirsiniz. Özellikle benim gibi meditasyon yapıp dua etmeyi seviyorsanız, spiritüalizmle ilgileniyorsanız Nara sizin için efsanevi bir seçenek olacak. Nara'dan sonra Kyoto'ya geçtim.
Tabii bu arada Nara'nın geyikleri hakkında da ufak bir yorum yapacağım, yapmayacağım değil. Videoları belki izlemişsinizdir. İzlemeyenleriniz varsa da buradan zaten <laughs> anlayacaktır nasıl bir deneyim yaşadığımı. Ama Kyoto hakkında kısaca bir bilgi vermek istiyorum. Çünkü burası Tokyo kadar ünlü değil. Ama aslında Japonya'nın kalbi diyebilirim. Ya da kalbi olmasa da kesinlikle ruhu diyebilirim. Japonya'nın 1000 yıllık başkenti çünkü. Ülkenin en eski imparatorluk başkenti. Tabii Nara'dan sonra, Nara daha antik kalıyor. 794 yılında Heian dönemiyle birlikte başkent olarak ilan ediliyor ve tam yaklaşık olarak 1000 yıl boyunca Japonya'nın hem kültürel ve hem dini hem siyasi merkezi olarak kalıyor. O dönemdeki adıyla dediğim gibi Heian Kyo, yani huzur ve barışın başkenti. Tokyo başkenti olmadan önce, bu arada önce Nara, daha sonra Kyoto, daha sonra Tokyo başkenti oldu. Tüm imparatorluk törenleri, saray ve aristokratik kültür Kyoto'da şekillenmiş. Bugün bile Kyoto bu görkemli geçmişin izlerini taşıyor. Yüzlerce tapınak, kutsal alanlar, geleneksel mimari ve kültürel etkinliklerle dolu. Her adım başı bir mabet, her adım başı bir Shinto shrine, temple'lar, Budist tapınakları, gelenekler, çay seremonileri sizi karşılıyor. Yaklaşık 1868 yılında Meiji Restorasyonu ile işte başkent Tokyo'ya taşınıyor. O zamana kadar bu Tokyo'ydu. Bundan ötürü İkinci Dünya Savaşı'nda Kyoto çok stratejik öneme sahip olmasına rağmen bombalanmıyor. Bu da şehirdeki tarihi yapıların çoğunun orijinal kalmasını sağlıyor. Bence bu çok büyük bir şans. Günümüze gelecek olursak şu an günümüzde Kyoto'da yaklaşık 17 UNESCO Dünya Miras Alanı var. Spiritüel yaşamla, meditasyonla ilgileniyorsanız Kyoto'ya gelmek zorundasınız. Yani Japonya sadece Tokyo'dan ibaret değil. Burada aynı zamanda geleneksel sanatların ve çay seremonilerinin ve kimono kültürünün hala hakim olduğunu göreceksiniz. Maiko ve Geiko geleneklerinin hala yaşadığı nadir şehirlerden biri. Sokaklarda onlara sıkça rastlayabilirsiniz. Bu arada Geiko aslında geisha demek. Geisha Japonya'nın genelinde kullanılan bir terim. Geiko ise Kyoto'ya özel bir terim. Maiko da Geiko'ların apprentice'i, yani çırağı olmuş oluyor. 15-20'li yaşlar arasındaki kızlar. Onlar performans sanatları sergiliyorlar. Çay seremonileri sunuyorlar. Onlardan çokça bahsedeceğiz. Çünkü burası aynı zamanda Geisha Town olarak da geçiyor. Şimdi tekrardan Kyoto'ya dönecek olursak modern Japonya'nın hızından uzak, geçmişin, bugünün huzur içinde bir arada var olabildiği çok özel bir yerdeyim. Ses tonumdan da anlıyorsunuzdur ne kadar mutlu olduğumu. Şimdi Kiyomizu-dera'ya gidiyorum. Başka bir tapınak, birazcık tepelerde varmak üzereyim. Ama sabah hiç bir şey yememiştim. O yüzden biraz oturup bir şeyler atıştırmaya karar verdim. Bu esnada size bunları anlatmak istedim. Burada her bir taşın, her bir lantern'ın, yani fenerlerin, her adımın içinde 100 yıllık bir hikaye var gerçekten.
Tam hayal ettiğim gibi Kyoto, daha da fazlası, daha henüz tam keşfedebilmiş değilim. Bu arada Gion bölgesindeyim. Burası zaten en eski bölgesi. Dediğim gibi Japonya'nın kalbi başka bir yerde atıyor olabilir. Parantez içinde Tokyo. Ama ruhu hala burada, Kyoto'da yaşıyor. Şimdi size biraz da Nara'dan bahsetmek istiyorum. Nara gerçekten de Nara'ya günübirlik gidilir diyen YouTuber'lar, influencer'lar, Instagram'da video atanlar halt etmiş. Çok üzüldüm Nara'ya varınca. Nara'ya çok büyük bir haksızlık ediliyor arkadaşlar. Nara kesinlikle günübirlik bir yer değil. Tamam, evet, nispeten diğer şehirlere nazaran daha hızlı bir şekilde gezebileceğiniz bir yer olabilir ama puslu havasıyla, tepelerdeki tapınaklarıyla, geyikleriyle inanılmaz bir atmosfer sunuyor. Nara'daki geyiklere gelecek olursak şimdi, bunları da internette çokça görmüyor olabilirsiniz ama evet, geyiklerin çoğunluğu inanılmaz tatlı, şirin, sakinler ancak bazıları sizi terörize edebiliyor. Shika Ebisu muydu? Shika Daisu muydu? Tam hatırlamıyorum ismini. Neyse, bir geyik krakeri var. Şöyle 5 tane, şöyle beşer tane şu kadar şu kadar. Tapınağın Todaiji Temple'ın etrafında satılıyor ve bu krakerleri gören geyikler hemen sizin peşinize geliyor, kokusunu alanlar. Tıpkı köpek gibi, benim oğlum Begoş gibi. Ancak bazıları ise sizden daha fazla alabilmek için özellikle açlarsa veya bazı erkek geyikler tam çiftleşme dönemindeyse bir tık agresif davranabiliyorlar. O yüzden ona çok dikkat edin lütfen. Sizi zaten parka ayak bastığınız an itibariyle geyikler şöyle eğilerek karşılıyorlar. Ama tabii ki de o kadar ehlileşmiş değiller. Yani gayet vahşi yaşamda sayılırlar hala. Sizi hafiften terörize edebiliyorlar. Videolarda izlemişsinizdir. İzlemeyenler olursa geri dönüp baksın bence. Birazcık teröre uğruyor gibiyim. Ama tabii ki genel hatlarıyla inanılmaz tatlı, uslular. Kimseye zarar vermiyorlar. Ancak Nara'ya gittikten sonra Instagram algoritmi önüme birkaç tane Nara videoları düşürdü. Birkaç kişi geyiklerin boynuzları tarafından mini bir saldırıya uğramış. Bunu yapabiliyorlar. Dediğim gibi erkek geyikler çiftleşme dönemindeyse veya eğer ki onlarla tease yapıyorsanız ya alay ediyorsanız vesaire falan, geyikler bunu yapabiliyormuş ama Bali'nin kutsal maymun ormanına göre tabii ki de çok daha modern hayata, insanlara ayak uydurmuş vaziyette geyikler. Hatta bir tanesi benim peşimi bırakmadı ve yanımdan geçen böyle bir rahip, Budist rahibi şöyle çaktırmadan bana bakıp böyle biraz gülümsedi. Çünkü komik bir görüntü oluşuyor. Bir tek sizin elinizde kurabiye var. Çünkü orada genelde parklarda besliyorlar ve ben o kadar çok almıştım ki tapınağa doğru ilerlerken bile hala elimde çokça kalmıştı. O yüzden hepsini dağıtmaya çalışıyordum. Geyikler peşimden dolaşıyor falan. Herkes bana bakıyor. Eminim birçok kişinin videosuna takılmışımdır. Aşırı samimiyete gerek yok. Ama dediğim gibi nispeten diğer yerlere nazaran çok tatlılar, çok şirinler.
Kurallara uymaya çalışın lütfen. Kimisi diyor ki işte önlerinde çokça önlerinde eğilmemeniz gerekiyor falan ama ben böyle bir sign görmedim herhangi bir yerde. Çünkü böyle bir şey olsaydı mutlaka o signlardan birini gördüm. Bayağı parkın başka bir alanından girdim. Todaiji Temple'ına kadar hiçbir sign görmedim. Gayet herkes onlarla selamlaşıyordu bu şekilde şöyle. Kurabiye veriyordu falan filan. Neyse, Nara bu şekilde. Geyiklere dikkat. Ama etmeseniz de olur. Çok keyifliydi. Şimdi Kyoto'yu gezme zamanı. Kiyomizu-dera'ya gidiyoruz. Kyoto'nun tarihi sokaklarında kaybolmaya hazır mısınız? Kiyomizu-dera'ya doğru yola çıktım.